İslam, iman, ihsan. İslam dıştadır. İman içte. İhsanın ne olduğunu ihsana kavuşanlar bilir. Yani İslam dıştadır, iman içte, fakat ihsan muhsindedir. Yani ihsanın ne olduğunu muhsin anlar. <laughs> Aradaki muhsinler de ya amma şey anlıyormuşum diye kendine pay çıkarabilir. Şimdi <clears throat> İslam dıştadır ve sıra İslam, iman, ihsan şeklindedir. Yani bizim haricen Müslüman olduğumuz bilinmiyorsa ortada İslam yoktur. İslam dışarıdan bilinir. Müslümanla gayrimüslimin ayrılabildiği bir şeydir. Onun için Tanzimat Fermanı ilan edilinceye kadar hiçbir gayrimüslim bir Müslümanın önünden at üstünde geçemezdi. Orada bir Müslüman oturuyorsa atından iner, dizgini tutar, Müslümanı geçtikten sonra ata tekrar binerdi.